Merhabalar, hepiniz Yıldız Mentörlük Kulübü ailesine hoş geldiniz. Ben Mentörlük Kulübü Yönetim Kurulu Başkanı Züleyha Yılmaz. Bizler, bin bilsen de bir yıldızlıya sor mottosuyla yola çıkarak şu anda yüzlerce mentee ve mentöre network desteği sağlamaktayız. Aynı zamanda okulumuzun en büyük mezun ağına sahip kulüp olduğumuzu da gururla söylemek isterim. Yıldızlı bağını güçlendirmek amacıyla arka planda kocaman bir ekip bütün sene boyunca sizler için beraber çalışıyor. Ben sözü fazla da uzatmadan ailemizin diğer üyelerine sözü devretmek istiyorum.
Başlıyoruz. Merhaba, biz tanıtım departmanıyız. Ben Gamze, Endüstri Mühendisliği 3. sınıf öğrencisiyim. Kulübün tanıtımdan sonra yönetim kurulu üyesiyim. Arkadaşlarım kendini tanıtsın.
Ben Ceren, Mekatronik Mühendisliği 2. sınıf öğrencisiyim. Bu sene Mentörlük Kulübü'nde tasarım koordinatörüyüm.
Ben de İbrahim. Makine mühendisliği 3. sınıf öğrencisiyim. İçerik koordinatörüyüm.
Selamlar, ben de Kayra, Endüstri Mühendisliği 3. sınıf öğrencisiyim. Ben de içerik koordinatörüyüm.
Genel olarak kulübün tanıtım stratejilerini yürütüyoruz. Tanıtımını okulda, okul dışında her yerde kulübün bilinirliğini arttırmak için kullanıyoruz. Arkadaşlarımla denetlemekle yükümlüyüm. <laughs> Ama bir aile.
Düşebiliyoruz bazen.
<laughs> Düşmezsek bir aileyiz. <laughs> O şekilde. İsterseniz ilk Ceren tanıtmıştı kendini. Bu sefer İbrahim başlasın. Neler yapıyorsun İbrahim?
Tamamdır. Benim görev tanımım gereği ben blog ve podcast'ten sorumluyum. Eğer böyle kaleminiz güçlüyse ben kendimi yazıyla da ifade etmek istiyorum diyorsanız bana gelebilirsiniz. Kayra?
Ben de Instagram sayfamızın Reels'larının düzenlenmesi, çekilmesi, aynı zamanda YouTube videolarının editlenmesiyle ilgileniyorum.
TikTok.
TikTok, Reels, YouTube bunlar <laughs> benim elimde oluyor genelde.
Edit kralı.
Bu şekilde benim görev tanımımda. Ceren?
Ben de sadece sosyal medya değil, mail veya yazılı basında da kullanılan her türlü materyalin tasarımından sorumluyum. Bu şekilde genelde tasarımlarla ilgileniyorum.
Peki bize geldiğinizde kendinize neler katacaksınız? Öncelikle yaratıcı düşüncenizi çok geliştireceğiz. Bize geldiğinizde kendinize neler katacaksınız? Öncelikle yaratıcı düşünceniz çok artacak.
Eğer bize katılırsanız bol bol tasarım yapacağız birlikte.
Video editleme üzerine daha iyi olacaksınız.
Böyle bir aile olmanın ne demek olduğunu gayet iyi anlayacaksınız ya.
Böyle bir aile ya. Böyle bir aile.
Evet.
Mükemmel bir aile.
Mükemmel.
Dizi, film, sinema, sanat, sepet hepsi bu departmanda.
Burada.
Evet.
Bekliyoruz. Allah ya.
Herkese merhaba.
Herkese merhaba.
Mentee Departmanı'na hoş geldiniz. Ben Mentee'lerden sorumlu yönetim kurulu üyesi Gönül Gül. Endüstri 2. sınıfım, kulüpte 3, okulda da 3. senem.
Merhaba, ben Selin. Endüstri Mühendisliği 3. sınıf öğrencisiyim. Kulüpte de Mentee Strateji Koordinatörüyüm.
Merhaba, ben Şima, Makine Mühendisliği 3. sınıf öğrencisiyim. Kulüpte de Mentee Koordinatörüyüm.
Merhaba, ben Feyza. Endüstri Mühendisliği 2. sınıf öğrencisiyim. Kulüpte 2. senem Mentee Koordinatörüyüm.
Biz Mentee Departmanı olarak sene içinde neler yaptığımızdan bahsedeceğiz. Ben de ayrıca kendi bölümümde neler yaptığımdan, yönetim kurulu olarak neler yaptığımdan bahsetmek istiyorum. Mentee Departmanı'nın yıllık planının yapılması, Mentee Departmanı'nın genel kontrolünün yapılması ve üyelere bazı genel stratejilerin oluşturulmasından sorumluyum. Mentee Departmanı olarak genel yaptığımız işlerden bahsetmesi için sözü kızlara bırakıyorum.
Hepinizin katıldığı ve tüm bu mentilik sürecini başlatan menti eğitimini biz düzenledik. Bu senenin ilk eğitimiydi ama asla son değildi. 3 gün süren ve oldukça yoğun katılım gösterdiğiniz bu etkinlikte sizleri aramızda görmek çok güzeldi ve Mentee departmanını seçerseniz daha sık aramızda görmeyi de çok isteriz.
Bunun yanı sıra mentee eğitiminin sonunda doldurmuş olduğunuz eşleştirme formuna göre sizi mentörlerinizle eşleştiriyoruz. Eşleştirme formunun sonunda yazmış olduğunuz motivasyon yazılarınıza göre değerlendirme sürecine giriyoruz. Eşleştirme formunun sonuna yazmış olduğunuz motivasyon yazılarınıza göre değerlendirmeler yapıyoruz. Bu süreç bittikten sonra ise aylık denetleme sürecine giriyoruz. Bu konuda sözü Feyza'ya bırakıyorum.
Bu denetim sürecini buddylik sistemiyle yürütüyoruz. Buddylik sistemi nedir ondan bahsetmemiz gerekirse, buddyler menteelerin mentorlarla arasındaki süreci denetleyen kişiler oluyorlar. Tüm takım üyelerini kapsayan bir görev bu. Bizim takım üyelerimiz de bu buddylerden sorumlu oluyorlar ve buddylerden genel geri bildirimleri alıp onlar bu süreci denetlemiş oluyorlar. Genel olarak buddy olmak isterseniz, takım üyesi olmak isterseniz zaten buddy eğitimimiz olacak ve bu buddy eğitiminde de genel olarak görev ve sorumluluklarını öğreneceksiniz buddy'nin. Buddy kahvemiz olacak. Bu buddy kahvemiz ayda bir kere düzenli olarak gerçekleştirilmesi gereken bir etkinlik olacak. Ve bu etkinlikte buddy'ler kendilerine atanan menteelerin süreçlerini takip edecekler ve mentorlarıyla arasındaki iletişimi izleyecekler. Sadece tabii ki bu ciddi bir toplantı olmayacak. Kendi aralarında buddy'ler mentee'leri sosyalleştirmek ve interaktif etkinlikler yapmaktan da sorumlular.
Mentee Departmanı'nın neler yaptığından bahsettik. Peki bize neden gelsinler?
Çünkü biz sorumlu olduğunuz buddy'nin her ay takibini yaparak size sorumluluk bilincini kazandırıyoruz.
Sosyal faaliyetlerimizden biri olan buddy kahvelerine katılarak sosyal becerilerinizin gelişmesine katkı sağlıyoruz.
Ayrıca tüm bu süreçlerde farklı bölümlerden farklı insanlarla çok kolay bir şekilde bir araya gelmiş oluyorsunuz.
Ayrıca çok eğleniyoruz. <laughs>
Evet ve biz Mentee kızlarız.
Mentee kızlarız.
Kızlarız.
Mentee Departmanı seçmeyi unutmayın.
Merhaba, ben Eylül Karataş, makine mühendisliği 3. sınıf öğrencisiyim. Kulübümüzün organizasyondan sorumlu yönetim kurulu üyesiyim. Ekip arkadaşlarım da kendilerini tanıtsınlar.
Merhaba, ben Cemal Eren Sinan. Organizasyondayım. Makine 3. sınıf, 4. sınıf öğrencisiyim. Bu kadar.
Arkadaşlar merhaba, ben de Furkan Yılmaz. Bu sene arkadaşlarımla beraber kulübün organizasyon koordinatörüyüm. Teşekkür ederim. Makine 3. sınıf öğrencisiyim.
Ben de Yasemin Elizabeth Jones, Endüstri Mühendisliği 2. sınıf öğrencisiyim. Ben de arkadaşlarımla birlikte organizasyon koordinatörüyüm.
Süper bir ekibiz. <laughs> Ben yönetim kurulu üyesi olarak neler yaptığımdan bahsedeyim. Kulübümüzün yıllık planının hazırlanması, etkinliklerin hangi tarihlerde gerçekleşeceği, nasıl formatlarda gerçekleşeceği şekilde ekibimin yönlendirilmesi, ekip arkadaşlarımın yaptığı şeylerin, faaliyetlerin takibi, düzenlenmesi, kulüp içerisinde herhangi bir etkinlik, organizasyon planlaması yapılması noktasında yer izinlerinin takibi gibi sorumluluklarım var. Onun dışında bütün yönetim kurulu üyelerimizin ortak sahip olduğu bazı görevler var. Bunları yapıyorum. Ekip arkadaşlarımla beraber bu şekilde çalışıyorum YK olarak. Onlar da kendi görevlerinden bahsetsinler.
Hmm. Ben kulüpteki yıl içinde gerçekleştireceğimiz eğitimlerden sorumluyum. Aynı zamanda şirketlerle gerçekleştireceğimiz işbirliklerinden de ben sorumluyum. Onun dışında da 3. büyük etkinliğimiz olan Yıldızlar Arasında'yı ben gerçekleştiriyor olacağım. Benim görevlerim böyle.
Ben de kulübün ofis gezileri ve teknik gezilerinden sorumluyum. Bunların dışında büyük buluşma etkinliğimizden de direkt olarak koordinasyonu benim elimde. Arkadaşlarımızla beraber gerçekleştireceğiz.
Ben de kulübümüzün ikinci büyük etkinliği olan When Stars Align ve Women Engineer'dan sorumluyum. Ayrıca sohbet muhabbet havasında geçen Ment Talk etkinliğimizden sorumluyum. Sosyal aktivitelerimizi planlamak istersen
Teknik gezi ve ofis gezilerinin planlamalarına katılmak istersen.
Büyük buluşmalarda görev almak istersen.
Seni aramıza bekliyoruz. Böyle bir ekibiz arkadaşlar. Organizasyon takım üyesi olmak isterseniz sizi mutlaka aramıza bekliyoruz. Aşırı eğlenceli, dinamik bir süreç geçiriyoruz.
Evet.
Organizasyon takımı zaten sene boyunca yaptığı düzenli etkinliklerle, büyük etkinlikleriyle, takım içi kaynaştırma etkinlikleri, sadece ekibe düzenlediği, sadece takım üyelerine düzenlediği etkinlikleriyle sene boyunca hep aktif olarak çalışan dinamik bir ekip. Enerjimizi de gördünüz. Sizi de aramıza bekliyoruz. <laughs> Sizinle çalışmak için de çok heyecanlıyız.
Gelin.
Sevgili öğrenciler, sayın hocalarım ve değerli mentorlarımız. Bizler mentor departmanı olarak süreç içerisinde mentorlarımızla birebir iletişime geçerek onları yıldız öğrencilerle eşleştiriyoruz ve bizim yegane amacımız...
Bir saniye, bir saniye. Mentörümüz İbrahim Bey arıyor da. Alo İbrahim Bey.
Merhabalar arkadaşlar, ben Göktuğ. Makine Mühendisliği 3. sınıf öğrencisiyim ve kulübümüzde mentorlardan sorumlu yönetim kurulu üyesiyim.
Merhabalar, ben Dilara, Endüstri Mühendisliği 2. sınıf öğrencisiyim. Bu sene mentor koordinatörü olarak görev alıyorum.
Merhabalar, ben Sıla. Endüstri Mühendisliği 1. sınıf öğrencisiyim. Bu sene mentor koordinatörü olarak görev alıyorum.
Merhabalar, ben Yusuf. Endüstri Mühendisliği 3. sınıf öğrencisiyim. Bu sene mentor strateji koordinatörüyüm.
Şimdi dilerseniz kısaca ben sizlere görevimden bahsedeyim. Yönetim kurulu üyesi olarak benim en büyük görevim koordinatörlerimi denetlemek. Bunun dışında yıllık plan hazırlamak, mentorlara göndereceğimiz formların hazırlanması, bunun dışında arama simülasyonlarının ve Excel'lerin hazırlanması ve genel anlamıyla süreç takibi olarak özetleyebilirim. Kısacası ben denetleyen tarafım.
Mentor koordinatörü olarak aslında KVKK maddeleri gereğince mentorlarımızın verilerini güvende tutmaya çalışıyoruz. Bununla birlikte dönem başında eski mentorlarımızla iletişime geçerek sürece devam edip etmeyeceklerini öğreniyoruz. Daha sonrasında yeni mentor arayışına giriyoruz ve onlara sürecimizden bahsederek aslında kulübümüze davet ediyoruz. Yıl boyunca da onlarla iletişimde oluyoruz ve ne gibi istekleri olup olmadığını değerlendiriyoruz. Benim görevlerim aslında bu şekilde. Sıla da devam edebilir.
Dilara'nın söylediklerine ek olarak yıl içerisinde takım üyelerimizi departmanımıza bağlamak, aynı zamanda kulüp içerisindeki diğer departmanlarda tanıtımın sosyal medya içeriklerine, organizasyon etkinliklerine mentor listesi hazırlamakta görevliyiz. Bunun yanında kulübümüz bünyesindeki mentorların verimliliğini arttırmak amacıyla bahar zamanı bir eşleştirme daha yapmaktayız.
Değerli koordinatör arkadaşlarım ve YK'nın da bahsettiğin üzerine ben ek olarak bu sene iletişim takımının tasarladığı, geliştirdiği bir optimizasyon sürecinden de bahsetmek istiyorum. Sağ olsunlar iletişim takımı çok da güzel bir optimizasyon süreci geliştirdi. Buna göre zaten biz mentee ve mentor eşleştirmesini buna dayalı olarak geliştireceğiz. Ayrıca benim work title'ım mentor strateji koordinatörü olarak mentee takımının strateji koordinatörü Selin'le birlikte sene içerisinde süreci verimlileştirmek adına aksiyona geçerek eşleştirmeleri daha düzenli hale getireceğiz. Yani şöyle bahsedebilirim. Süreç içerisinde bir mentor ya da mentee'nin eksikliği ya da iletişim kopukluğu olduğu anda biz oraya girerek, araya girerek bu iletişimi daha da verimli hale getireceğiz. Ayrıca benim work title'ıma dahil olarak da şunlardan bahsedeceğim. Ben takımda ya da kulüpte eksik olan ya da bir tarafın geliştirilmesi gerektiği yerde buraya müdahale olarak daha verimli hale getireceğim. Yani şuna şöyle bir şey yapabiliyoruz. Bir rapor hazırlayarak kulübe ek olarak süreci daha da verimli hale getiriyoruz. Buna dışında Göktuğ'un da yaptığı gibi ben de aslında Excel dosyalarından sorumluyum. Süreci daha da verimli hale getiriyorum.
Peki sizler, yani takım üyeleri adayları neden mentor departmanına katılmalısınız? Çünkü bizler harika bir departmanız. Tabii onun dışında
İş dünyasına yönelik dilimizi geliştirebiliyoruz.
Mentorlarla birebir iletişim kurarak network'ümüzü genişletebiliyoruz.
Excel listeleriyle birlikte sorumluluğumuzu arttırabiliyoruz.
Arkadaşlar hepinizi mentor departmanına bekliyoruz. Katıldığınız takdirde sene içerisinde harika işler çıkaracağımızı garantisini de veriyorum. Görüşmek üzere.
Görüşürüz.
Neyse. O değil de Ahmet Bey formu doldurmamıştı ya. Galiba.
Gözlerimizdeki ışıltıyı görüyor musunuz?
Para.
Money.
Money.
Merhabalar, ben Fatma Nur Taşçı, Endüstri Mühendisliği 3. sınıf öğrencisiyim. Yıldız Mentorluk Kulübü'nde de finanstan sorumlu yönetim kurulu üyesi olarak yer alıyorum. Bu noktada biraz kendi tanıtması için Sübhan'a veriyorum.
Merhaba arkadaşlar, ben Süphan Azizoğlu. Kontrol ve Otomasyon'da 2. sınıf öğrencisiyim. Kulübümüzde sponsorluk koordinatörüyüm bu yıl.
Evet, biraz aslında şimdi görevlerimizden, tanımlarımızdan ve takımımızla beraber neler yapacağımızdan bahsedelim. Ben kulübün aynı zamanda saymanı olarak kulübün ihtiyaçlarının giderilmesine rol alıyorum. Harcamaların takibi, bunların okulla olan iletişimini sağlıyorum ve bu konuda ilerletiyorum süreçleri. Onun dışında aynı zamanda sponsorluk ilişkilerini denetliyorum ve bu şekilde yer alıyorum. Bunların daha detayını anlatması için Sübhan'a veriyorum.
Arkadaşlar biz yıl içerisinde sizlerle beraber, yani yeni arkadaşlarımızla beraber sponsorluk sürecini takip edeceğiz. Nedir bunlar? Yıl içerisinde bizim 3 büyük etkinliğimiz olacaktır. Bunun dışında daha küçük ama sayısı çok etkinliklerimiz olacaktır. Bunlar için elbette ki finans sübvanse lazım. Arkadaşlar sponsorluk ekibi olarak, takım olarak biz şirketlere ulaştıktan sonra mail üzerinden, telefon veya LinkedIn, onlarla online veya yüz yüze görüşmeler alıyoruz. Onun sonucunda olumlu sonuçlandıktan sonra tabii elbette ilk olarak YK'mızı, daha sonra takımımızı ilan ediyoruz. Sponsorluk sürecinde sponsorlarımızla iletişime geçerken onların ofislerine küçük bir gezi yapabiliyoruz. Onların çalışma ortamlarını görüyoruz, onların orada günlük rutinlerini görüyoruz, iş arkadaşlarını görebiliyoruz. Güzel, keyifli, dolu dolu bir minik mini gezi oluyor.
Evet, bayağı eğlenceli geçiyor. Kahveler ısmarlanıyor, kurabiyeler, bir şeyler.
Yani
Güzel geçiyor, chill bir ortam oluyor.
birkaç yıl sonraki kendi aslında halimizi görüyoruz. Çünkü bizler de bu bölümlerden mezun olup bu kulüpte gereken kazanımlarımızı elde ettikten sonra o görüştüğümüz kişilerin konumlarına geleceğiz.
Niye bize katılmalısınız? Biraz da bundan bahsedeyim. Yani Sübhan'ın anlattığı gibi o görüşmelerde gerekirse mail, gerekirse de toplantıya gidersek de her türlü iletişim becerilerimiz güçleniyor arkadaşlar. Sunum becerilerimiz güçleniyor. Aylardır birçok firmaya sunum yapıyoruz ve ikna kabiliyetimiz, doğaçlama yeteneklerimiz hepsi gelişti. Bu konuda size de çok şey katacağını düşünüyoruz. Eğer kurumsal ilişkiyi profesyonel olarak daha önceden yaşamak isterseniz bize katılmalısınız, bizim takımımıza. Bu sayede aslında birçok konuda kendinizi geliştirebilirsiniz diye düşünüyoruz.
Bir Yıldızlı'ya sor dostum. That's what we're here for, man.
2. Merhaba arkadaşlar, biz İletişim ve Turuncu Sivet takımı olarak karşınızdayız bugün. Ben Süha, Endüstri 3. sınıfım, kulüpte de iletişimden sorumlu yönetim kurulu üyesiyim.
Merhaba arkadaşlar, ben de Gökçe. Kulüpte iletişim koordinatörü olarak görev yapıyorum.
Merhaba arkadaşlar, ben de Nil. Endüstri Mühendisliği 3. sınıf öğrencisiyim ve IT takımı koordinatörüyüm.
Kısaca neler yaptıklarımızdan bahsedelim. Öncelikle ben kulüpteki resmi süreçlerle ilgileniyorum. İşte raporlar olsun, okulla iletişim, okul dışındaki kurumlar, topluluklarla vesaire birlikte süreçleri yönetiyoruz. Bunların dışında genelde ortada kalan işleri ben toparlıyorum, ben çözüyorum diyebilirim.
Gökçe'ye vereyim.
Ben neler yapıyorum? <clears throat> Diğer kulüplerle olan iletişimden sorumluyum. Aynı zamanda kulüp içindeki iletişimi güçlendirmek adına etkinliklerimizin sonrasındaki sosyal aktiviteleri, faaliyetleri ben düzenliyorum. Aynı zamanda Yıldız Mentörlük Kulübü olarak EMT üyesiyiz, Endüstri Mühendisliği Topluluğu. Bu bağlamda vaka analizi yarışmaları, liste sunumları ve sosyal sorumluluk projeleri yapacağız bu sene. Bunları da ben yönetiyor olacağım bu şekilde.
Arkadaşlar ben de IT takımında biraz neler yaptığımızdan bahsedeyim. Her yıl gerçekleştirdiğimiz bir eşleştirme süreci yer alıyor. Mentee ve mentorların eşleştirmesinde kullandığımız bir otomasyon sistemi var. Bu yılda yine ilk defa deneme sürümü olarak kullanacağız. Ve aynı zamanda Mentorluk Kulübü'nün web sitesinde düzenlenmesinden de biz sorumluyuz. Ve yıl içinde aslında gerçekleştireceğimiz yeni projeler de var sadece bunların dışında. Bu yeni projelerin takım üyelerinin de yer almasını istiyoruz bu yeni projelerde. Ve aslında biliyorsunuz ki öğrenme birlikte olunca çok daha güzel.
Birlikte arkadaşlar, her zaman birlikteyiz.
Yani bir şeyleri birlikte öğrenmek çok daha kolay olduğunu düşünüyoruz. O yüzden kültür olarak da bir ekipçe öğrenme ortamı oluşsun istiyorum. Ve siz aslında bu yıl Mentorluk Kulübü'nde sürecinizi tamamladıktan sonra bir şeyler öğrenmiş bir şekilde ve yeni tecrübeler kazanarak bu yılı tamamlayın istiyoruz. O yüzden kodlamaya hevesli ve yeni bir şeyler öğrenecek ve çalışkan arkadaşlarımızı IT departmanına bekliyoruz.
O zaman hatırlatmamızı geçelim. Discord sunucumuz var arkadaşlar. Takım üyelerine özel. Siz de takım üyesi olursanız Discord'da bekleriz.
Mutlaka katılın.
Orada akşamları oyunlar oynuyoruz. Etkinlikler düzenliyoruz. Orayı da aktif tutuyoruz. Hepinizi bekleriz. Görüşmek üzere. Bay bay.
Bye bye.